Bir aradan sonra herkese merhaba. Şimdi ufak bir açılım yapacağım kolektife. Aklımdaki insan şu an hangi enerjilerde, hangi durumda neler yapıyor? Ee, bana karşı hisleri neler, hisleri, duyguları, düşünceleri neler ve olası gelecekler, gelecekte eylem planları neler, buna dair ufak bir açılım yapacağım. Konuşturma kartlarımı da getirdim. Ee, kolektife olacak, deste olmayacak. Baştan söyleyeyim. Uyumlananlar yorumlarda paylaşırsa mutlu olurum arkadaşlar. Ben hemen önce klasik tarot destemle başlamak istiyorum. Kartları bu tarafta karıştıracağım. Yine ayarlama yapamadım. O yüzden kartları karıştırırken göremeyebilirsiniz. Öncelikle atan kartları alıyorum. Oo. <laughs> Aklınızdaki insan ne durumda dediğimizde şu an enerjilerin yoğun olduğunu söyleyebilirim. beş kart istiyorum. Şu an ne durumda? Aklınızdaki insanı düşünün ve odaklanın. Evet, atanları alıyoruz. Deste <laughs> zorlandı. Evet, beş kart zaten kendi kendine attı. Benim seçmeme gerek kalmadı. <coughs> Kupa sekizlisi, değnek dörtlüsü, kılıç sekizlisi, denge kartı ve adalet kartı geldi. Tamamlayalım. Aklınızdaki insan şu an ne durumda? <clears throat> Sırasıyla alacağım. Atan kartları alıyorum. Enerjiler bugün çok yoğun. Bakalım neler çıkacak. <clears throat> Şu kart gelmek istiyor. Ve son kartımı alayım. <coughs> Evet, şunu şöyle biraz şu tarafa alalım. Şöyle daha rahat görebilin. Ve bir tane de enerji kartı alacağım. <coughs> Evet, değer kapısı kartı geldi enerji olarak. Şöyle netleştirelim. Demek ki şu an aklınızdaki kişinin daha çok odağında parasal konular, parasal gündemler var. Ee, daha çok gelir elde etmek, daha çok e, maddi konulara odaklanmak gibi bir gündemi var. Kupa sekizlisi ve asa ikilisi. Burada aklınızdaki insanın bir yerden uzaklaşmak, bir gönülden uzaklaşmak, bu konuda bir karar vermekle alakalı gündemi var. Ee, gördüğünüz gibi burada da dışarıyı izleyen bir sembolizma var. Yani sanki aklınızdaki insanın şu an ait olduğu yerde değil de aklı başka bir yerde gibi ve bir yeri e, bırakıp, gönülsüz de olsa bırakıp başka bir yere ilerlemek gibi bir e, duygu durumu var gözüküyor. Asa dörtlüsü ve kılıç altılısı. Bakın burada da bir uzaklaşma teması var. E, aklınızdaki insanın beraber yaşadığı veya şu an hali hazırda bulunduğu aile ortamı varsa bu ortamdan uzaklaşmak, artık bu dünyadan çıkmak gibi niyetleri olabilir. Ancak kılıç sekizlisiyle beraber bakalım merkez enerjisine, çarkıfelek. Evet. Ancak e, bu durumdan uzaklaşmak ve çıkmak için elinin kolunun bağlı olduğunu ve bu konuda kadersel bir etki beklediğini, yani sistemin e, onu desteklemesini beklediğini görüyoruz. Sistem beni ilerletecek ve ben bu bağlamda hareket edeceğim der gibi bir hali var. Zaten iki tane burada denge ve adalet kartıyla beraber majör enerjiler de çıktı. Bakın burada bir kılıç üçlüsü durumu var. Bir kalp kırıklığı var aklınızdaki insanın ve bu durumu dengelemeye çalışıyor. Burada üçlü bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. Bu durumu da dengelemeye çalışıyor olabilir. Belki de bu elinin kolunun bağlı olduğu sebep bu da olabilir. E, her ihtimali tabii söyleyecek olursak. Ve adalet kılıç yedilisi. Bakın ortada bir haksızlık, bir adaletsizlik olma ihtimalinden dolayı bir kalp yarası hissettiğini ve adaletsizlik yapmak istemediğini, ortada birilerinin canının yanabileceğini, bir hinlik, bir cinlik veya bir alavere dalavere durumunun döndüğünü, bu duruma dahil olmak istemediğini ama öbür türlüsünü de yapamadığını görüyoruz. Burada bir üçlü ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Burada belki asıl problem maddi konularla ilgili de olabilir. Hareket potansiyelini sınırlandıran. Burada zaten bize ne yapıyorsun dediğimizde bir takım mesajlar verdi. Hem ilişki durumuna dair hem maddi dünyasına dair. Peki. Şimdi şunu sormak istiyorum. Aklınızdaki insanın size karşı enerjisi için bir kart istiyorum. Enerji. Beni dinleyen kişinin, aklımdaki kişinin, beni dinleyen arkadaşıma enerjisi ne yöndedir? Evet, yine bir bağlılık kartı. Bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişi evli olabilir arkadaşlar. Bir bağlılık durumu ve bir maske takma durumu söz konusu. Evet. Kartlar o atıyor kendine. Bu biraz fazla geldi. Şunu alacağım. Evet, bir savunma hali, değnek enerjileri hakim.
İki kart daha almak istiyorum. Aklınızdaki insan size karşı enerjileri. Şu açıdan iki kart alacağım. Bunları almak geldi içimden. Çok da hoş kartlar <laughs> gelmemiş olsa da size karşı genel modu burada, bakın kılıç sekizlisi burada da geliyor. Video duraksamış yine. Kartlarımıza destek kartlarını çekiyoruz. Oh. Çok fazla geldiği için alamıyorum. Tekrar. Arkadaşlar aklınızdaki insanın size çok fazla odaklandığını, çok e, sıkıntılı bir ruh halinde olduğunu söyleyebilirim. Atanları alıyorum. Daha seçmeme fırsat bile vermedi kendileri. İki kart daha istiyorum. İki kart daha. Kılıç dokuzlusu için kart istiyorum. Kılıç dokuzlusu için. Şu kart gelmek istedi ya. Bakın böyle duruyor. Bunu alacağım. Ve kılıç sekiz için ah konuşamadım da. Yani ne kadar sıkıntılı bir enerjisi var. Kılıç sekizlisi için kart istiyorum. Kılıç sekizlisi için. Evet. Bunu da ben seçmiş oldum sonunda. Ve konuşturma kartlarımdan da üç tane alacağım. üç tane de aklınızdaki kişi size karşı. O iki tanesi attı. Bir tane de ben seçeyim. Sizinle bir konuşsun bakalım. Önce konuşturma kartlarımı açmak geldi. Ona ilişkin yorumlayacağım. İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum diyor. Evet, burada bir e, dış etki, dış müdahalenin olduğunu zaten görmüştük. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Bakın yine bir mücadele durumu var dış dünyayla. Tek istediğim şey sensin. Of, çok güzel geldi. Burada zorlu bir durum var arkadaşlar. Yani burada mücadele gerektiren bir durum var benim anladığım. Bakalım şimdi. E, aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi dediğimizde bağlılık kartımız geldi. Burada aklınızdaki kişinin evli olma ve o durumda maske takma ama kalben size bağlı olma durumunu ben çok alıyorum kolektifte. Uyumlananlar e, olacaktır, uyumlanmayanlar olacaktır ama sanki burada etrafta dış faktörler, bir eşi veya bir sevgilisi olmasa da dışarıda müdahalesi olan insanlar olduğunu görüyorum. Bakın burada e, aklınızdaki insanın sizinle alakalı bir zafer elde etmek istediğini görüyorum. Size koşup gelip bir şeyler anlatmak istiyor. Bunu bir hışımla yapmak istiyor. Ve bunun da e, sonucunda zafer elde etmek istiyor. Yani eli boş dönmek istemiyor. Böyle bir durum var. Çünkü İmparator kartı ile beraber biraz ego var arkadaşlar bu kişide. İmparator kartı ve para sekizlisi. Yani diyor ki bu durum benim egoma da hizmet etmeli. Ben de burada eli boş çıkmamalıyım. Yani bu riski göze alamam diyor sanki kendisi. Bakın o yüzden de böyle bir savunma enerjisi var bu kişide. Ve diyor ki bir şey ya hep olacak ya hiç olacak. E, net bir karar olacak. E, ben eğer bu yola çıkacaksam senden bir şey görmeliyim. Senden ciddi bir adım görmeliyim. Aksi halde ben savunmada kalmaya devam edeceğim der şekliyle geldi.
Bakın, size karşı ufak da olsa sevgisini, ilgisini, alakasını gösteremediği için yaşadığı bir pişmanlık, bir üzüntü var. Uykusuz geceleri var, pişmanlıkları var. Çözemediği sorunları var bu kişinin arkadaşlar. Ee, ya sizin sevginizi göremiyor, yeterince hissedemiyor ve geçmişte bir takım haksızlıklar yaptıysa bunu fazlamız oldu, o yüzden videoyu çok uzatamayacağız. Kendisi bir türlü bir adımda bulunamıyor arkadaşlar ve bundan sonra kendisini suçluyor. Yani neden yapamadım, neden belli edemedim, neden elimdeki fırsatı yine kaçırdım gibi bir sıkıntılı bir ruh halinde. Bakın burada hem kupa prensi hem kupa kralı geldi. Çünkü size karşı aşkı var. Yani hem göstermek istiyor hem kendi içinde yaşıyor bu aşkı, ancak hareket ve e, aksiyon gerektiği zaman bunu gerçekleştiremiyor gözüküyor. Evet, burada çok seven, sevdiğini gösteremeyen, pişmanlık yaşayan ama egosundan dolayı karar veremeyen, adım atamayan, emek göstermek istemeyen, sıkıntılı birisi var arkadaşlar. Aynı zamanda bağlı olduğu başka bir yer olabilir. Bu duruma karşı e, da bir sıkıntısı olduğunu görüyoruz. Peki, buradan devam etmek istiyorum. Çok uzatamayacağım. Peki ne yapmayı düşünüyor bu kişi? Yani size karşı planı ne? Evet, uzun zamandır video çekmeyince hafıza sorununu hiç düşünmedik. O yüzden kartları çektim. Sonra baktım kayıt durmuş. Parça parça devam ediyoruz. Bu kişinin de enerjileri böyle arkadaşlar. Parça parça. Her şey parça parça. Bir şey yapıyor, geri çekiliyor. Tam olarak hakkını veremiyor, hakkını veremiyor. Kendine kızıyor. Sonra tekrar sıkıntılı ruh haline bürünüyor. Yani bu kişinin de enerjisini sanki bu alanda yansıtıyor. <clears throat> Evet. Ee, uzun bir sessizlik süreci olacağını görüyorum. Kendi başına düşünecek. Keskin bir karar almam lazım. Artık net bir adım atmam lazım diyecek. Ve size hak ettiğiniz değeri göstermek adına ve kendi egosunu tatmin ederek bak ben bunu da başarıyorum. Bak ben artık senin yanında durabiliyorum. Bak ben işe yaramazın teki değilim. Bak alabileceğini göstermek ve size hak ettiğinizi vermek istiyor. Yine kesildi. Kusura bakmayın. Burada evet sizin için bir emek verecek. Uzun vadede arkadaşlar bu kişinin bir şeyler başarmak için uzun vadeli bir plan yapacağını görüyorum. Önce derin bir bekleyişten sonra keskin bir karar, sonra da uzun vadeli bir planla beraber artık size yavaş yavaş ne kadar değer verdiğini ve ne kadar emek verebileceğini göstermek isteyeceğini görüyorum. Ee, diyorum bu kesintiler için enerjinin de böyle kesik olduğunu düşünüyorum. Dinleyenler, e, teşekkür ediyorum sizlere. Kanalı tekrar aktif hale getirirsek biraz daha ciddiyetle inşallah ilerleyeceğim. E, yorum yapanlar olursa, abone olanlar olursa mutlu olurum. Görüşmek üzere.